Video. Ha arkadaşlar, yeniden sizlerleyiz. Kapanmış
Ne oldu
Benim
totemin
lan?
7 ayrınım var.
7 ayranı var arkadaşım.
Hadi oğlum, evde olan birisi yok mu lan?
Eva.
Aa, mağaranın devamı buldum.
Aa, iron, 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 iron. Siktir lan buradan.
Adam ayrı beyler ya. Aşık mı olduk? Tövbe.
Kimden aldı o?
Beyler şu an denizin tam ortasındayım. Nereye gittiğimi de bilmiyorum.
TP ol.
Abi
Yok, burası mağara. Buraya TP olmasın.
yanına çeksene acil hadi. Yanına çek boğulmadan.
Aa, mağara şeyden daha iyidir. Denizden daha iyi.
Abiciğim benim, canım benim, yanına çek boğulmadan ben.
O çeksin.
Lan ben çekmeyi bilmiyorum. Sen adminsin.
Oğlum admin sensin.
Lan senin de çekmeye yetmen var. Yetkin var.
Admin sensin.
Tamam hayır, ben şeyi bilmiyorum.
Sadece sen çekebiliyorsun yanına.
Çekmeyi
Lan salak mısın?
bilmiyorum.
Ona o yetkiyi verdim.
Tamam hayır, kodu bilmiyorum. Kodu.
TP şey yaz K. Yanlış ya, işte adını yazacaksın o adamın, bir de kendi adını. Lan ne oluyor?
Bekle ya, ben Ozgun sana TP'leneyim hadi.
Bir dakika dur. Ben sana TP olacağım.
TP'ya Ozgun.
Sen bana direkt TP Ozgun yazsın. TP'ye yaz. TP'ye yaz. Kardeş yaz, gel benim yanıma. Of. Ne kadar masrafsın.
Şeyin yanına TP'leniyorum, kabul etse.
Gel.
Sen bana TP at, kabul ederim vallahi ya.
Lan sus sen de.
Lan adam maden kazıyor.
Düşersin.
Oğlum. TikTok'umuzu da alalım. Madenlere akalım.
Dalayım.
Lan!
Ne oldu lan?
Neyse, yok bir şey.
Öldün mü?
Yemin
Yok bir şey.
oğlum ben de kömür manyağı olacağım yakında ya.
Bir sürü kömür var, hiçbirini almıyorum ha.
Oğlum kömürler level atlatıyor.
3 level oldum. 22 kömürüm var, artı meşale yapmasaydım 64'lük kömürüm olmuştu. Aa, skeleton gördüm, geri geliyorum madene.
Daireler çizip duruyor muyum bana?
Arkadaşlar benim bu çıkma sebebim sizce nedir? İkide bir lag giriyor bana. Bana lag giriyor. O kadar demir buldum arkadaşlar. Onları bile alamıyorum. Alabiliyorum da gelmiyor yani.
Kaç tane demir buldun? Kaç demir buldun? Kaç?
Oğlum etrafım demir kaplıydı.
Ha.
Lan niye bana söylemiyorsun?
Söylesene ya, ben madenciyim burada.
Ya birkaç tane demir vardı işte ya.
Oha, mağaranın devamını buldum. Kol delisi oldum.
Lan kömürleri nasıl çalasın pislik. Pislik. Kömürlerimi çalıyorsun.
Kömürlerini çalacağım seni lanet.
Beyler gerçekten abartmadan oynayalım. Of, demirin anneannesini buldum beyler.
TP oluyorum bak. Doğru iste.
Oğlum bak git.
Doğru iste iki gel.
Oğlum herkes ayrı bir yere dalsın.
Ben ayrı bir yere daldım oğlum.
Ayrı bir yerlere de ayrılalım bak. Öyle daha iyi. Ayrı bir yerler daha iyidir.
Yok tövbe tövbe, şimdi küfür ettireceğim.
Adam takip ediyor yemin olsun ya.
Kim takip ediyor lan?
Seni takip etmiyorum.
Oğlum bak kurucu murucu hemen takip edip durma.
Ozgun! Ozgun, ikimiz aynı anda mı takip ediyorsun?
He.
Neyse boş ver boş ver hadi. Boş ver. Boş ver.
Iron! Aldım.
Lan.
Lan ne benim?
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Ya çık.
Ne yapıyorsun lan?
Alıyorum. Alıyorum şimdi.
Çekil çekil! Çekil yeminle banlarım şimdi.
Ah. Çık lan. Bir de iron diyenin ağzına sıç. Iron alacağım, aldım.
Lan ver onu, banlarım direkt.
Tamam tamam, veriyorum, al. Attım.
Lan!
Al, attım.
Oğlum burada bu hiç elmas olmaz mı?
Kalsın.
Yemin ediyorum bu server'ı sevmedim ya.
Ne elması lan, daha kaçıncı seviyedeyiz?
Oğlum benim girdiğim her server'da madenlerde full elmas vardı. Bu
Oğlum daha 52. seviyedeyiz. Neyin kafasındasın sen? 12. seviyede çıkar elmas.
Aynen.
Beyin.
Bu sefer sana katılıyorum.
Adam göt oldu çıktı galiba.
<laughs> Aynen. Bir baksana.
Bakayım bir.
Yok çıkmamış.
Hala buradayım. Hala buradayım.
Kanka ben burada bir şey buldum. Maden buldum. Asiktir altımı kazıyordum. Bir dakika sakın buraya gelmeyin, aşağı düşersiniz. Sakın bana TP olmayın. Ben düşecek su arıyorum.
Ananın!
<laughs>
Ananı s**tim!
<laughs> Öldüm mü?
Evet mal.
Ne mutlu.
Lan. Videoda da ayıp oldu lan bu. Ne oldu da öldünüz? <laughs>
Ya sakın bana TP olma Özgün.
Ne oldu da öldünüz?
Ben ölmedim vallahi, Özgün öldü. Taş kazmam bitti.
Ne oldu da öldün? Lan!
Aşağı düştü. <laughs> Salak TP olma dedik.
Sana TP olmadım ki mal.
Kime TP olma?
Oğlum gerçekten demirlerim ya.
Aşağı indim. Aşağı indim demir! Demir lapis! Lapis!
Neredesin? Ölmedin mi lan sen?
Hayır, back komutu kullandım gerizekalı.
Ha?
Atladım sonra da back komutu.
Aa, atlıyorum. Aa, lava düştüm. İçi itemlarım gitti.
İyi ki itemlerim gitmiyor lan. Gitseydi var ya bittim. Bitmiştim ben.
Yo, itemler gidiyor.
Oğlum benim olduğum yerde bir olsanız var ya, elmas düşüyor lan havadan. Yakalanmıyor da.
Öldüğünüzde itemlarınız gidiyor.
Benim gitmiyor valla.
Benim gidiyor vallahi.
Benim de gitmedi itemlerim.
En son oyuncularda çıkartmıştım o şey kodu ama modlara ekledim mi bilmiyorum.
Şey, Bek yazdım, öldüğüm yere dönmedim.
Biriniz madendeyse çekin beni. Madendeyseniz çekin.
Valla ben çekemem, çok güzel yerdeyim.
Madende misin?
Aman be. Öldüğüm yere gidemiyorum. ASD Laxi.
Dur az ya. Şekilsiniz ya.
ASD yazışım geldi mi?
Geldi.
Ben niye gelmedi? Ben alak var. Adam bizim server'ı beğenmedi. Diamond gelmiyor diye. Abi. Olabilir mi böyle bir şey ya? O zaman git kendi server'ını aç. Orada Diamond bul. Değil mi şimdi?
Aynen.
Özgür.
Aynen.
Aynen. Aynen.
Oo, bistek.
Bizimkiler.
Bistek kömür. Aynen. Aynen.
Evi
Dırırın.
Ya of ya.
Dırırın. Tamam lan.
Beyler hani lag oldu ya serverda.
Sabah olunca söyleyin.
Bende lag var.
Yalnız 9 dakika kalmış arkadaşlar. Şimdi videoyu bitiriyorum. Teminki gibi yani önceki gibi fiyasko olmasın. Şimdi yeniden başlatacağım. Devam edeceğiz.